Merhaba sevgili öğrenciler. Bu bölümde geometrik izomerden söz edeceğiz. Alkenlere özgü olan bir izomer türüdür bu. Alkenlerde hatırlayacaksınız ikili bağ olacaktı. Şöyle ve buralarda gruplar bağlı olacak. Hidrojen ya da karbon ya da başka atomlar. Bu ikili bağın karbonlarında bağlı olan gruplara göre cis-trans izomeri dediğimiz bir izomer türü ortaya çıkmaktadır. Şöyle ki eğer benzer gruplar aynı tarafta yer alıyorsa şu şekilde ya da şu şekilde. Bu iki grup farklı olabilir. Bu ikisi yeterlidir. Ee, üstteki gibi de olabilir, alttaki gibi de olabilir. Bu durumda benzer gruplar aynı tarafta olduğunda alkenin adının önüne cis ön eki getirilir. Cis aynı tarafta anlamına gelmektedir. Trans ise karşı tarafta. Eğer gruplar şu konumdaysa X, X, Y, Y gibi ya da X, X, Y, Z gibi, bu durumda benzer gruplar karşı tarafta anlamında alkenin adının önüne trans kelimesini ekliyoruz. Şöylesi durumlarda cis-trans izomerinden söz edilmez. Eğer aynı karbonda, ikili bağın aynı karbonunda bulunan iki grup birbirinin aynısıysa buraların ne olduğu önemli değil. Bu ikisi aynıysa burada cis-trans izomeri gözlenmez. Bir de bağlı grupların dördü de aynıysa X, Y, Z, K. Bağlı grupların dördü de ayrıysa cis-trans izomeri gözlenmez. Evet, bu alkenlerde gözlediğimiz bir izomer türü. Sikloalkanlarda da var ama o müfredat dışında olduğu için ondan bahsetmiyoruz. Şimdi buna örnekler yapalım.
Bir büteni inceleyelim. Bir büten hatırlayacaksınız dört karbonlu alkendir. Birinci ve ikinci karbon arasında ikili bağ vardır. Burada iki tane hidrojen, burada bir hidrojen, iki hidrojen ve üç hidrojen. Bunu açık yazmak isterseniz şöyle, şurayı açtık şu şekilde. Bu karbonda iki tane hidrojen var bakın. Bir, iki. Bu karbonda bir hidrojen var. Bir de şurası şöylece var. Şöylece bakın. O zaman C H iki, C H üç. Bu durumdan dolayı bir büten cis-trans izomeri göstermez. Cis-trans izomeri gözlenmez. İki bütene bakalım. dört karbonlu ikili bağ ikinci karbonla üçüncü karbon arasında. Burada üç hidrojen var. C H üç. Burada bir hidrojen var. Burada bir hidrojen var. Burada üç hidrojen var. Bunu açık yazacak olursak eğer şöyle. Bu karbonda bir hidrojen var. Hidrojeni buraya yazdım. Bir de C H üç var. Bu karbonda da bir hidrojen var. Bir de C H üç var. Grupları böyle yazabilirim ya da grupları şöyle de yazabilirim bakın. C H üç, H, C H üç, H. Ya da bunları aynı bırakıp bunları yer değiştirebilirim. İki olasılık var. Bu durumda birinci yazdığımız bileşik cis formunda olmaktadır. Bunun adı cis iki bütendir. Burada C H üçler ya da H'lar trans pozisyonundadır. Bunun adı da trans iki bütendir. Bir not alalım. Cis izomerler transa göre, trans izomere göre daha polardır. Bu nedenle cis izomerin kaynama noktası trans izomerden büyük olur. Cis izomerler daha polardır transa göre. Bu yüzden cis izomerlerin kaynama noktaları daha büyüktür. Evet. Birkaç örnek yapalım.
Bu bileşiği adlandıralım. Uzun zinciri seçiyoruz. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş karbonlu olduğu için bileşiğimizin adı pentendir. Zinciri numaralıyoruz. Dalaya, ikili bağa yakın uçtan numaralıyoruz alkenleri. bir, iki, üç, dört ve beş. İkili bağın karbonlarından birisi iki numara, birisi üç numaradır. Küçüğü yanında söylüyoruz. iki penten. ikide ve üçte klor var. iki, üç, diklor, iki penten ve klorlardan dolayı trans pozisyonundadır. Bu bileşiğin I U P A C adı trans iki üç diklor iki pentendir. Bir örnek daha yazıyorum. Evet, bu bileşiği adlandırıyoruz. Uzun zincir şu şekilde iki, dört, altı, yedi karbonlu hepten. İkili bağa yakın taraftan numaralıyoruz. Sağ taraftan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç hepten. üçte metil var. dörtte etil var. Alfabetik sırayla yazıyorduk, hatırlayalım. Önce etil, dört etil, üç metil ve dikkat edecek olursanız etillerden dolayı trans pozisyonundadır bileşiğimiz. Evet, bileşiğimizin adı dört etil, üç metil, üç hepten olacak. Bir de adını verip formülünü yazalım ve bu bölümü kapatalım. Cis üç dört dimetil üç okten bileşiğinin formülünü yazalım. Cis üç dört dimetil üç okten. Önce ikili bağ yerleştiriyoruz. Şöyle üç okten olduğuna göre bu karbonlardan birisi üç numara olacak. Diğeri de dört olacak. Şu üç olsun, şu da dört olsun. Üçüncü ve dördüncü karbonlara metil dalı bağlayacağım. Birincinin metilini diyelim ki buraya yazdıysam, ikinciyi sis pozisyonda olacağı için ikinci metil de aynı tarafa yazıyorum. Şöyle. Ve karbonları tamamlıyorum. Bu üçüncü karbon olduğuna göre bundan önce iki karbon olmalı. C H üç, C H iki. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Toplam sekiz karbonlu olacağına göre şuradan karbon sayısını sekize tamamlayacak şekilde karbonlarını ekliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet. Bu sis üç dört dimetil üç okten bileşiğinin formülüdür. Bu bölümde alkenlerde cis-trans izomerinden söz ettik. Bir başka bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.